Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezî lâ yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Kâlallahu Teala fî muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle İbrahîmu rabbi ic'al hâzâ beleden âminen ve iz kâle İbrahîmu rabbi ic'al hâzel belede âminen vecnubnî ve beniyye en na'budel asnâm. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül kerim. Saygıdeğer dinleyicilerim ve izleyicilerim, Vahiy Pınarı'ndan Damlalar Derince Müftülüğü Vahiy Pınarı'ndan Damlalar programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim sayenizi meşhur, zembinizi mağfur, amellerinizi, amellerimizi makbul eylesin. Evet, hocam bugün Vahiy Pınarı'ndan bize neler anlatacak, Vahiy Pınarı'ndan neler damlayacak? Biz var olanları alıp sizinle paylaşıyoruz. Damlatan Rabbim gönüllere damlatmış. Bu Vahiy Pınarı'ndan damlaların da gönüllerimize damlamasını Rabbim nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, geçen dersimizde söylemiştik, İbrahim Suresine başlayacağız. İbrahim Suresi'nden ne anlıyoruz? Ne var İbrahim Suresinin içinde? İşte İbrahim Suresi'nden ilk birinci dersimizi yapıyoruz. Ve bu dersimizde çok önemli, çok enteresan bir olay sizinle anlatılan bir konuyu sizinle paylaşmak istiyorum. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın eşi Hacer validemizle, oğlu İsmail'le şu andaki Beytullah'ın olduğu bölgeye, yöreye gelip yerleşmesini ve Allah'a duasını. Dua müminin silahıdır. Dersime başlarken ufak bir kesinti oldu. İnanın her şey Allah'ın takdiri. Ayeti okurken bir anda nefesimiz adeta bir dur bakalım sen ne yapıyorsun dedi bize. Bizi duraklatmak mecburiyetinde bıraktı. Her şey ama her şey Allah'ın elinde. Evet, şimdi yeniden ayetlere bakmak istiyorum. Ve iz gâle İbrahimu Rabbi ic'al hâzel belede âminen vecnubni ve beniyye en na'budel asnâm. Sadakallahul azim.
İbrahim Aleyhisselam Allah'a bir dua ediyor. Ama duadan öncesini Kur'an kıssaları konulu çalışmamız var. Sizinle paylaşmak istiyorum. Hazreti İbrahim Aleyhisselam bugünkü Filistin dediğimiz bölgede peygamber. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın malumunuz çocuğu olmuyor. Eşi Sare validemiz var. Sare validemiz çocuk olmayınca bu çocuk benden olmuyorcasına Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı cariyesi olan Sare validemizin cariyesi olan Hacer validemizle evlendiriyor. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'a bir duası vardı. Her birimiz hatırlarız herhalde. Ya Rabbi, bana bir evlat verirsen dünyada en çok sevdiğim neyse onu kurban ederim. Allah İbrahim Aleyhisselam'a Hacer validemizden İsmail Aleyhisselam'ı hibe etti. Biraz sonra ayetlerde göreceğiz. İbrahim Aleyhisselam'ın çocuğu olunca İbrahim Aleyhisselam rüya görmeye başladı. Çünkü peygamberlerin rüyaları vahiydir. Ya İbrahim, sözünü yerine getir. Kalkıyor, en çok sevdiğim sayılarca koyun kurban ediyor. Rivayetler, tefsirler de öyle. Sayılmayacak, yani yüzlerle, binlerle ifade edilecek büyükbaş hayvan deve kurban ediyor. Rüya tekrarlanıyor. O anlıyor ki ben en çok sevdiğim evladım İsmail'imi kurban edeceğim. Nokta. Şimdi o İsmail'in gidip de yerleştiği Allah'ın planına bir bakalım. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, işte Sare validemiz, Hacer validemizle kendisinden çocuk olmayınca Hacer validemizle İbrahim Aleyhisselam'ı evlendiriyor. Ve İbrahim Aleyhisselam'dan oğlu İsmail Sare validemizden dünyaya geliyor. Her neyse insanlar kıskançlık var, hanımefendi aile geçimsizliği oluyor. İbrahim Aleyhisselam, bunun altını çizerek söylüyorum, vahyin neticesi Hacer validemizi bugünkü Filistin'den oğlu İsmail'le beraber, yani Mescid-i Aksa'nın olduğu o yöreden, o bölgeden oğlu İsmail'le beraber alıp bir yolculuğa çıkıyorlar. Yolculuk nereye? Allah nereye işaret etmişse oraya.
Çünkü Necm suresinde Allah şöyle buyuruyor. Ve ma yandiku anil heva in huve illa vahyun yuha allemahu şedidul kuva zümirrah festeva ve huve bil ufukil a'la. Yani peygamberler ne yaparsalar, neyi yaparsalar Allah'ın vahyi bildirmesi neticesinde yaparlar. Bu bizim peygamberimiz için bu Necm suresindeki peygamberin şahsında bütün peygamberler için söylenilen bir ifadedir. Vahiydir, ayettir. Ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail ve Hacer validemizi küçük kundakta alır. Sare validemizi Filistin'de bırakır. Bir yolculuğa çıkar. Yolculuğun başlangıç bölgesi bugünkü Filistin'in olduğu topraklar. Bitiş noktasına bakıyoruz. Birkaç hemen ayet aşağıdan. Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharram. Rabbena liyuqimus salate fec'al ef'ideten minen nasi tehvi ileyhim verzukhum mines semerati leallehum yeşkurun. Sadakallahul azim. Hazreti İbrahim oğlu İsmail ve Hacer validemizi alıp yolculuğa çıkıyor. Filistin'den varış noktası şu ayetten anlıyoruz. Tefsirlerden anlıyoruz. Öyle bir yere götürüyor ki ziraat yok. Ziraat yok. Ekilen biçilen bir yer yok. Bugünkü Beytullah'ın hemen yanı başında, yakınında İnşallah bir ders Beytullah'ı beraberce Allah'ın beytini bir tanıma fırsatımız olur. Mescid-i Haram'ın içerisinde Beytullah'ın etrafındaki o Bibekkete mübareken ve hüdellil alemin ayetinde ifade edilen o mekanı sizin gibi güzel dinleyicilerimizle, izleyicilerimizle paylaşırız inşallah. Evet, Hacer validemizi İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'le beraber alıp Filistin'den yola çıkıyor. Bugünkü Beytullah'ın hemen yanı başında bir yere onları yerleştiriyor.
Bir gün, iki gün, üç gün derken Hazreti İbrahim Aleyhisselam rivayetlerde bugünkü Beytullah'ın olduğu yerde, hemen alt katlarında Zemzem kuyusunun bulunduğu yerde, Zemzem suyunun olduğu yerde Zemzem'in olmadığı rivayet edilir. O an için çıkmıyor. Tufan olmuş, Nuh tufanı olmuş, bakımsız kalmış, su kapanmış, kaybolmuş. Suyu yok. Buna dikkat edelim. Su yok. Ziraat yok. Ellerindeki, yanlarındaki azıklarla beraber geliyorlar ama bir ağaççık görüyorlar. Şu andaki Beytullah'ın olduğu yere yakın bir mekan, tefsirler öyle anlatıyor. Azıklarını asıyorlar. Birkaç gün sularını, yanlarında getirdiği sularını muhafaza ediyorlar. İbrahim Aleyhisselam, oğlu İsmail kundakta ve Hacer validemiz, üçü beraber kalıyorlar. Ama çevrede kimseyle ne irtibat kurabiliyorlar ne de kimse var ve görünüyor. Allah'ın her şey ama her şey Allah'ın elinde. O bir plan çizmiş. Onunla orayı imar edecek, inşa edecek. Ora dünyanın merkezi. Dini oradan, tevhidi oradan dünyaya yayacak. Allah'ın muradı, Allah'ın istediği bir plan yürürlüğe girmiş. Adım, adım, adım ilerliyor. Birkaç gün kaldıktan sonra İbrahim Aleyhisselam hanımına, Hacer validemize ve oğlu İsmail, zaten küçücük çocuk, onlara ben Filistin'e dönüyorum diyor, yanlarından ayrılıyor. Bura çok önemli. Burada bir teslimiyet var. Bu çok önemli. Buna bakmamız lazım. Keşke her birimiz böyle bir teslimiyetin içerisinde olsak, mümin ve Müslüman teslimiyetin inandığında teslimiyet içerisinde olsa dünyada çözemeyeceği problem yok. Şu hanımefendideki teslimiyete bakalım. İbrahim Aleyhisselam Filistin'e dönüyor. Bir çocuk, bir hanımefendi orada bırakıyor Hacer validemizi. İbrahim, ya İbrahim bizi bıraktın nereye gidiyorsun? İbrahim Aleyhisselam ses etmiyor. Ya İbrahim bizi bu çölün ortasında ekini yok, yiyecek yok, içecek yok. Bizi burada kime bıraktın, nereye gidiyorsun? Yine Hazreti İbrahim ses etmiyor. Üçüncü de hanımefendi Hacer validemiz seslenince İbrahim Aleyhisselam'a sözünün hemen arkasında Hacer validemiz diyor ki ya İbrahim, Allah'ın emri mi böyle?
İbrahim Aleyhisselam da adeta omuzundan şöyle geri dönüyor. Evet, Allah'ın emri böyle diyor. Bir çölün ortasında bir hanımefendi, bir çocuk. Sonra kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, Allah'ın emri böyleyse o hanımefendi diyor, diyecek hiçbir şey yok. Teslimiyete bakın. Teslimiyete bakın. Yani o bulundukları yerde bir hanımefendi, bir çocuk, sınırlı yiyecek, sınırlı miktarda su içecek. Allah'ın emri mi böyle? Evet diyor. O vakit diyecek adeta bir şey yok diyor. Sonra suları bitiyor. Hacer validemiz bugünkü Safa ile Merve arasında yüksek bir yere çıkıp da etrafta kimse var mı yok mu o bulundukları yerin dışında var mı yok mu onu kontrol etmek ister. Çocuk bugünkü Beytullah'ın hemen yanı başında o ağlar. Bir yandan gözü çocuğu takip ederken bir yanda o yavruya ve kendine su bulabilmek için koşuşturur. Hani Kur'an bize haber veriyor ya, İnne safa vel mervete min şairillah. Safa ile Merve Allah'ın şiarındandır. İşaretlerindendir. Safa'dan Merve'ye, Merve'den Safa'ya 4 gidiş, 3 geri dönüş bugünkü sağ yaptığımız şekliyle geride çocuğun ağladığını görüyor. Ama Allah yarattığının rızkını temin ediyor. Bir de ne görsün? O Allah'ın rahmetini, merhametini, mağfiretini feryadu figanla arayan, yavrusuna su arayan ana geri dönüp baktığı zaman yavrusunun yanında fışkıran suyu görür. Tefsirlerdeki şekli böyle. Sonra koşa koşa geri gelir, Allah'a hamd eder. Hazreti İsmail Aleyhisselam'la orada beraber kalırlar. Sonra Cürhum kabileleriyle görüşürler, buluşurlar. Hazreti İsmail Aleyhisselam belli bir yaşa büyür, gelir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın biraz önce noktaladığımız yerden devam edelim. Rüyaları devam eder. İşin o boyutuna çok bugün girmek istemiyorum. Ve ayetlere bakıyoruz. Evet, özellikle Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dualarına bakacağız. Dua. Hazreti İsmail Aleyhisselam'a ve milletine, ümmeti Muhammed'e örnek olsun diye yaptığı dualara bakacağız şimdi.
Ne demişti Hazreti İbrahim Aleyhisselam? Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharram. Yavrularımı, yavrumu, zürriyetimden olanı, adeta eşimi burada ziraat olmayan bir yere bıraktım ya Rabbi. Sen bunlar burada kalacaklar. Burası senin inde beytikel muharrem, kıymetli, değerli, değer verdiğin beytinin olduğu bir yer. Nuh tufanında kapandığı rivayet ediliyor ama İbrahim Aleyhisselam vahyin neticesinde orayı biliyor. Böyle bir yer, burada namazlarını kılacaklar. Fec'al ef'ideten minen nâsi tehvî ileyhim verzukhum mines semerâti leallehum yeşkurûn diyor. Ya Rabbi insanları buraya meylettir. İnsanların gönlüne buranın sevgisini ver. Burada o gelen insanları rızıklandır ya Rabbi. Şu benim soyumdan, zürriyetimden olacakları burada rızıklandır ya Rabbi diye dua eder. Şimdi gönüllerin meyletmesi. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, şöyle resimleri çekip de baktığımız zaman deriz ki, ya şu taşlarda, şu duvarlarda, şu mekanlarda ne var ki, ne? Bu kadar özen gösterip buraya geliyoruz. Ama şu duayı unutuyoruz. Allah öyle bir sevgi vermiş ki bir giden bir defa daha gitmek istiyor. Bir gören bir defa daha görmek istiyor. Niçin? Kur'an'ın anlattığı, bu anlattığımız olayın cereyan ettiği Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duasının, yaptığı duanın kabul olduğu bir mekan. Bazı hacı kardeşlerimizi gördük. Rabbim nasip etti. Defalarca gittik. Hocam ben çok yoruldum. Şu çileyi gördüm, şu meşakkati gördüm, şunu gördüm. Ben bir daha gelmem diyen kardeşimiz. Ben ona diyordum ki, seneye hac mevsimi, umre mevsimi geldiği zaman iç duyguların, çünkü Hazreti İbrahim dua etmiş. Hazreti İbrahim dua etmiş. O dua neticesinde memlekete gittiğin zaman özlemini çeker, tekrar ve tekrar buraya gelmek istersin derdim. Dolayısıyla her gelen kardeşimiz, aman hocam ne zaman gideceğiz? Türkiye'ye geldikten sonra birkaç ay geçince her kardeşimiz, ya hocam ne zaman bir defa daha gideceğiz? Şu ayete bir daha dönelim. Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharram. Rabbena liyuqimus salate. Bura çok önemli.
Ayetin hepsi önemli de. Fec'al ef'ideten minen nasi tehvi ileyhim verzukhum mines semerati leallehum yeşkurun. Ben diyorum ki gönlümüzdeki Beytullah sevgisi, gönlümüzdeki o ayetlerin ifade ettiği yerlerin sevgisi adeta Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duasının neticesidir. Onun için duayı boş saymayalım. Buraya meylettir ve burayı rızıklandır. Ziraat yok bakınız. Gayri zî zer'in inde beytikel muharram. Senin beytinin olduğu, haram bölgenin olduğu, ziraatın olmadığı bir yere zürriyetimden olan evladımı ve eşimi bıraktım ya Rabbi. İnsanların buraya gelmelerine, insanların gönüllerinde adeta sevgi ilka eyle ya Rabbi. Burayı sevsinler, buraya gelsinler, burayı rızıklandır. Benim de soyumdan gelecekleri rızıklandır ya Rabbi, burada olanları rızıklandır. Evet, şimdi ikinci bir duası var İbrahim Aleyhisselam'ın. Rabbena inneke ta'lemu ma nukhfi ve ma nu'lin ve ma yakhfa alallahi min şeyin fil ardi ve la fis sema. Ya Rabbi sana hiçbir şey gizli değil. Gizli aşikar. Ya Rabbi her şeyi, ama her şeyi sen bilirsin. Her şeyi bilirsin diyor İbrahim Aleyhisselam. Ama benim de ne yaptığımı biliyorsun. Ben bunları buraya niçin bıraktığımı da biliyorsun. Adeta bunu diyor. Ya Rabbi inneke ta'lemu ma nukhfi ve ma nu'lin. Bizim gizli, aşikar yaptığımızı, düşündüğümüzü, şey yaptığımızı, planladığımızı, programladığımızı. Ya Rabbi her şeyi sen biliyorsun, her şey senin elinde. Sana 7 kat yerler de olsa, 7 kat gökler de olsa, başka ayetlerle birleştiriyorum. En gizli saydığımız, sayabileceğimiz yerler de olsa, Ya Rabbi senin için gizli hiçbir şey yok. Yerlerde ve göklerde. Onun üzerine diyor ki İbrahim Aleyhisselam, Elhamdülillahillezî vehebeli alel kiberi İsmail'e ve İshak inne Rabbi lesemi'ud dua. Hamdolsun o Allah'a ki vehebeli alel kiberi İsmail'e ve İshak, bana yaşlılığımda, normal şartlarda çocuğum olmayacak bir yaşta bana İsmail'i ve İshak'ı veren Rabbime hamdolsun.
Hamdolsun diyor. O vakit bu ayetten bizim alacağımız şu: El malu vel benune zinetul hayati dünya. Mallarımız, evlatlarımız dünya hayatının, kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, dünya hayatının zinetleri. Dünya hayatının zinetleri. Mallarımız ve evlatlarımız. Allah bize mal verdiği için, Allah bize evlat verdiği için, Allah bize şu soluduğumuz havayı, içtiğimiz suyu yarattığı için bizi Müslüman bir anadan, Müslüman bir babadan, Müslüman bir memlekette din tahrif edilmemiş bir kitaba varis kılmasından yine böyle dini mubini İslam'la bizi şereflendirmesinden dolayı Allah'a hamd etmemiz lazım ki bu dua bize bunu gösteriyor. Elhamdülillahillezî vehebeli alel kiberi İsmail'e ve İshak. İnne Rabbi lesemi'ud dua. Muhakkak, mutlaka benim Rabbim duaları işitir. Gizli, aşikar yapılan bütün duaları işitir ki Kur'an'da şu ayet bizi buna yönlendiriyor. Üd'û rabbeküm tedarru'an ve hufye. Gizli, tedarru, aşikar, nerede olursanız olun Rabbinize dua edin. Halinizi Rabbinize arz edin. Halinizi Rabbinize açın. Başkalarını bırakın. Duaları Allah'tan başka kim kabul edebilir? Hiç kimse. Kıymetli dinleyicilerim, günahları Allah'tan başka kim affedebilir? Hiç kimse. Bunu bitirdikten sonra diyor ki İbrahim Aleyhisselam yine duasına devam ediyor. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Ya Rabbi benim zürriyetimden gelecek olanları namaz kılanlardan eyle. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. O mukim, ekame yukimu ikame fiiline baktığımız zaman devamlı namazını kılan, devamlı namazını kılanlardan eyle. Fıkramsı bir şey sizinle paylaşmak istiyorum kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim. Anlatılır ki Nasreddin Hoca'nın oğlu kendisine bir mektup yazar.
Selam ederim der babasına. 4 vakit namazda dualarını beklerim. Nasreddin Hoca der ki, vay yaramaz, yine sabah namazlarını mı kaçırıyor? O vakit bir Müslüman, kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, herkesin özel hayatı kendisine ait. Bir Müslüman Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın şu ifadesine, Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Bir baba evladına dua edecek, tedbirlerini alacak, takdiri Allah'a bırakacak. Tedbirini alacak, takdiri Allah'a bırakacak. Çünkü bir babanın evladı üzerinde 3 tane hakkı vardır. Doğduğu zaman ona bir Müslüman ismi vermek, evladın hakkıdır babanın üzerinde. Ona güzel bir eğitim vermek, hem dünyasını hem de ahiretini mamur edecek eğitim vermek. Ne sade dünya ne sadece ahiret. Üçüncüsü kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, evlenme yaşına geldiği zaman o yavrusunu, evladını evlendirip soyunun devamını sağlamak bir evladın babasının üzerinde olan haklarındandır. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, onun için güzel bir eğitim, namazın farzını, vacibini, ne zaman kılacağını, nasıl kılacağını, efendim kul hakkını, hülasa Allah'ın kitabındaki helalları, haramları, emirleri, yasakları, bunların tamamını kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, o evlada öğretmek babanın görevidir. O evladın baba üzerinde hakkıdır. Biz şimdi bunları anlatırken biz sadece babanın evlad üzerindeki hakkını anlatıyoruz ama ne ekersen onu biçersin. Buğday eken buğday, mısır eken mısır, darı eken darı biçer kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim. O yavrunun gönül bahçesine namazı ekmişsen tabii ki namaz biçeceksin. Kur'an'ı ekmişsen Kur'an'ı biçeceksin. Hem dünyasını hem de ahiretini mamur edecek davranışlarda onu yönlendireceksin. Ben şu İbrahim Aleyhisselam'ın şu duası ile sözlerimi bitirmek istiyorum. Önümüzdeki ders kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ne diyor İbrahim Aleyhisselam? Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Diyor ki Allah'ım beni bağışla. Anamı babamı da bağışla. Müminleri de bağışla. Ne zaman? Yevme yekumul hisab. Hesabın Allah'ın huzurunda kaim olacağı, cennetliklerin cennete, cehennemliklerin cehenneme gidecekleri gün Allah'ım beni bağışla, anamı babamı bağışla ve Müminleri bağışla. Bir Müslüman sadece kendisine dua etmeyecek. Hazreti Muhammed Mustafa, bununla bitirelim, sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, insan öldüğü zaman amel defteri kapanır ama üç noktada kapanmaz. Biri sadaka-i cariye, biri fayda veren ilim, biri de kendisine dua edecek, dua ettirecek evlat. Kıymetli dinleyicilerim ve izleyicilerim, dünya hayatından giderken Rabbim hepimize kendimize dua edecek, milletine hizmet edecek, hilale sahip çıkacak, haçın karşısında hilalin boynunu bükük bırakmayacak, Müslümana karşı zelil, kafire karşı aziz, dik duran nesiller bırakıp gitmeyi nasip eylesin diyorum. Önümüzdeki ders kaldığım yerden devam edeceğim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Yarın cuma, cumanız mübarek olsun diyorum. Allah'a emanet olun.